Ne tesadüf değil mi? Ben Erol Bey'in yanından ayrıldığım anda sen beliriyorsun.
Ben işimi ihtimallere, olasılıklara bırakmam biliyorsun.
Yapma ama. Sence hiç mi başarı şansı yok bu ameliyatın?
Olmadığını sen de biliyorsun. Bir şey kazanamazsın. Boşuna umutlanma.
Bence o kadar emin olma. Söz konusu Hakan'sa ben hiç de düşük ihtimal vermem.
Şu binaya baksana. İçini de zaten biliyorsun. Dünyada bile çok az sayıda başarı kazanmış bir ameliyatı burada Uluçınar'da iki tane yeni yetmeyle yapacak ha?
İki değil. Üç. Aralarında oğlun da var. Bir dakika, bir dakika. Sizden var ya süper ikili olur ha. Yani dünyayı falan ele geçirebilirsiniz. Ama kalkmışsınız burada Uluçınar Hastanesi'nin bahçesinde dedikodu yapıyorsunuz. İnanılmaz. Bence bu enerjinizi harcamayın.
Bence burada kendini harcayan sensin. Hırsın yüzünden Erol Bey'in hayatını riske atıyorsun.
Öyle mi? Nasıl yapıyormuşum bunu?
Hadi ama adam 72 yaşında. Kalbi değiştirebileceğini düşünmek ne büyük bir kibir.
Ben kibirliyim. Bunu bana sen mi söylüyorsun? Koskoca Yalçın Aygün. Hadi itiraf et. Bir yanın korkuyor değil mi? İçten içe ya yaparsa diye böyle köşelere sıkıştın değil mi kendi içinde?
Yapabilmeni isterdim. Gerçekten. Erol Bey'in sağlığına kavuşmasını ben de istiyorum. Ama böyle bir ihtimal yok.
Yeme beni Yalçın Hoca. İkimiz eski dostuz. Birbirimizi tanırız. Eğer o ihtimal olmasaydı seni bu rutubetli binaya kimse sokamazdı.